Ne?
Merhaba alayım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hadi bakalım aç. Ne çıkacak bakalım sürpriz yumurtandan.
Ama bugün biraz cansızdım.
Abin yardımcı olsun mu?
Hayır. Yok.
Abisi. Dişinize yapmayın ya.
Ucunu kopartıyorsun zaten.
Öyle mi?
Sonrası açılıyor bak.
Tamam. Ama ağzını acıtmasın kardeşim, o yüzden diyorum.
O.
Oh.
O.
Hop gitti. Direkt aa!
Futbol topu.
İnanmıyorum ki Efe'ye futbol topu çıktı.
Futbol topu.
KEREM sana ne çıkacak bakalım aç.
Batayım. Wow.
Sporcu.
Batayım atacağım.
Evet.
KEREM ben sana yardımcı olayım hemen.
Evet şeyinde ben attım.
Tamam.
Tamam, sadece dışındaki naylonunu yırtsın KEREM abi.
Tamam.
Tamam ver.
Bas.
Ver abisi gerisini açsın.
Ya.
Otur, otur masaya.
Ben mutsuzum ama.
Aa.
Niye?
Bas. Anne.
Evet, çok güzel bir şey çıktı.
Gerçekten mutsuzum.
Neden?
Araba bekliyordum.
Araba mı? Her seferinde araba olacak diye bir şey yok canım.
Kerem'e araba çıkardı.
Ah gitti.
Oh.
Ne çıktı? Atla bakalım, al aşağıya.
O ne KEREM?
Bir şey.
Getir bakalım ne çıktı, merak ediyorum.
Kerem'in sanırım kızlara özel oyuncak.
Şeker.
Allah Allah. Bir açsın bakalım görelim.
Kapat. Tamam. İyi kapat.
Ne geldi Keremcim sana? Seninkisi nasıl?
Fosforlu garip bir şey.
Aa, ışığı yanıyor Efe bunun. Kötü değil ki. Bak.
Benim şekerim yok. Evet sanırım bu ay
Işığı yanıyor mu anlayamadım ama bastırıyorum.
yanmıyor.
Aa.
Yanmıyor galiba. KEREM o nedir?
Ayna.
Ne o?
Bir şemsiye.
Aa evet. Bunun yeşilinden mi ne çıkmıştı bize değil mi?
Evet.
At.
Aa bir de uçak tuttu bana.
Evet ama bu uçak güzele benziyor. Ne dersin? Ha?
EFE bana batabilir mi?
Sen de çıkar seninkini. Seninkinin de boyuna asılan şeyi var sanırım. Bak Efe'ninki asıldı.
Hayır bu anahtar.
Ha bak yanıyor.
Evet yanıyor. Evet yanıyormuş Efe'ninki. Sen de aç.
Atamıyorum.
Açabilirsin, açabilirsin. Abisi yardımcı olmak ister misin?
Nasıl atacağım?
KEREM açamadı.
Gel böyle. Bizde at var mıydı ya?
At vardı hem de yeşil renkli öyle bir şey hatırlıyorum.
Yeşil değil.
Aa bu çok güzel.
Ne renkli? Turuncu muydu o?
Bu çok güzel. Bu çok güzel.
Göster bakalım. Ver Kerem'e göstersin.
Baba.
Niye elimden çekiyorsun?
Öyle heyecanlandı abisi, ne yapsın? Nasılmış KEREM?
Nasıl?
Ha?
KEREM atla bunu değişir misin?
Evet.
Hayır.
Niye?
Çünkü futbol en sevdiğim.
Bakayım KEREM bir göster ışığı nasıl yanıyormuş atın. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Kaldır bir. Işıkta gerçi belli olmaz. Akşama belli olur bu yakınca burada.
Isıyı yapmıyor.
Yanmıyor mu? Yanıyordur ya.
Yapmıyor, yapmıyor.
Tamam, şekerini yiyebilirsin. Bana bak şimdi. Bak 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 KEREM. Keremciğim bir hoşça kalın de arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abonemiz değilseniz lütfen abonemiz olun ve bizi destekleyin.
Yan.
Videolarımızı beğendiyseniz kalpler atın, emojilerle size karşılık verelim. Hoşça kalın.
Mi mi mi.